Herkese selamlar, ben Lowest arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grand Beatbox Battle iki bin yirmi dört Small Final, yani üçüncülük kapışmasında Remix versus Kaji izliyoruz. Remix versus Osis videosunda bayağı bir e, Remix'e haksızlık yapıldığını düşünenler olmuş. E, ben katılmıyorum ama çok başa baş mücadele olduğuna eminim. Çok böyle minimal şeylerle bence Osis kazandı. Yani arada dağlar kadar fark yok arkadaşlar. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, eğer tepkisini çekmemi istediğiniz beatbox videoları varsa lütfen yorumlara yazınız. E, dikkatlice bakıyorum. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız da, bu düzende her gün video gelmesini istiyorsanız da beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Büyük destek oluyorsunuz. Eğer ayrıcalıklardan faydalanmak ve bana destek olmak istiyorsanız da katıldan aramıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videoya geçiyoruz. Let's go. two, one, beatbox. Oy! Vibration'a bak.
You ready? Yeah. Put your hands.
Şey. Ses kalitesi biraz kötü sanki bu videoda. Niye öyle? Güzel combo. Ufak bir build up.
I'm the king of the brain.
Oy, bu ne? Çok güzel. Rickroll girdi. Arada yaptığı kombolar bu arada inanılmaz zor.
I'm the king of the brain.
Oy, hasiktir. Uf, çok iyi lan. Tüylerim diken diken oldu bunu. Bak bu çok iyiydi. Bu biraz tekrar gibi olsa da çok iyiydi. <laughs> Siktir. Oy. Oy, efsaneydi. Ama yine tekrar düşebilir arkadaşlar.
Yo, big shout to Peanuts Kun.
Tekrar düşebilir yine. Sert.
けど fucking
Aa.
絞腕服 purple squeeze.
Aa, Chase Near.
Get out dollar 殴りがの purple squeeze.
Temiz. Güzel combo. Kötü build up. Çok kötü build up. Aa, bu olmaz. Çıkmadı. <laughs> Islıklar çıkmıyor bu arada. <laughs> Çok zorlandı. Bu ne lan? İlk defa diyorum. Çok garip. Aa bak. Güzel counter. Islah güzel counter.
I try to find you realize you're in a nightmare.
Beat'e giriyor. Uy! Abi Inertia'nın kaderini yaşayacak ya. Vallahi Inertia'nın kaderini yaşamasından korkuyorum. Tekrara giriyor çünkü. Arkadaşlar lütfen şuna bir açıklık getirelim. Bu yaptığı şeyler hep tekrara giriyor. Yani bunlar tekrar olduğu için maalesef inanılmaz güzel olsa da bak çok güzel, inanılmaz güzel. Ama bunlardan inanılmaz oy kaybediyor. Inertia da böyle kaybetti. Freestyle geliyor bence. Bak Kaji yeni şeyler denemişti ilk roundunda. Şu an denemedi hiç. Hadi yeni bir şey remix be. Şu an aklına gelmesini bekliyor. Güzel. Bak güzel. Of çok zor lan. Structure çok bozuldu ama bağlamaya çalıştı sonuna.
You're in a nightmare.
Kaji, Kaji'ye bıraktı biraz.
Fuck that shit.
No, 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 no. Güzel.
Imagination becomes fluid and flows into the nose. Let's blow this.
Aradaki zipperlar peki?
The bass, the bass, the bass, the bass, the bass. Nose bleed.
Of. Tane tane bak.
Nose bleed.
Bu nasıl bir şey ya? Speed'den geliyor ama. Arkadaşlar valla açık açık söyleyeyim. Ben ikisini de beğenmedim. Çok kötü bir battle'dı. İkisi için de geçerli. İkisi de tekrara giriyor. İkisi de böyle yeterli değil gibi. Bu sene Grand Beatbox Battle'ın en kötü senesi olabilir ama yapacak bir şey yok. Ee, bu battle'da da valla o kadar kararsızım ki çünkü ikisi de tekrara düşüyor. İkisi de aynı şeyleri yapıyor. Remix'inkiler biraz daha iyi. O yüzden ben kendi düşüncemi söylemeyeceğim. Direkt kimin kazandığına bakalım. Remix oldu. Remix şaşırdı. Remix vereceklerini beklemiyorlardı. Ama Remix genel olarak hak etti arkadaşlar. Sadece bu battle'la değil, genel olarak hak etti. Buradan ikisini de tebrik ediyoruz. Arkadaşlar bu tarz tepki videolarının daha fazla gelmesi istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayalım. Ayrıca istediğiniz tepki videolarını yorumlara yazabilirsiniz. Abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayalım. Katıldan aramıza katılabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Beatbox'ta kalın. Görüşürüz.